Kızılay Kadın Malatya Teşkilatı Dora Rehabilitasyon Merkezi'nde özel gereksinimli bireylerle vakit geçirebilmek adına bir etkinlik düzenledi. Kızılay Kadın Malatya Teşkilatı İnönü Üniversitesi Dora Rehabilitasyon Merkezi'nde özel gereksinimli bireyler için bir etkinlik düzenledi. Kızılay Kadın Malatya Teşkilatı ve gönüllüleri özel çocukların ve gençlerin yeteneklerini sergilemeleri adına beraber sazlı sözlü şarkılar söylediler, halaylar çektiler. Özel bireylerle özel bir zaman geçirdiler. Üniversite kampüs alanında faaliyet gösteren Rehabilitasyon Merkezi'nde Kızılay Gönüllü Grubu, engelli çocukların yüz boyama etkinlikleriyle heyecanlarına ortak olup onları istedikleri karaktere dönüştürdüler. Özel gereksinimli çocuklarla beraber pasta kestiler, sevindiler, mutlu oldular. Özel insanlar güzel günde, samimi ortamda gönüllerince vakit geçirdiler. Kızılay Kadın Malatya İl Başkanı Fatoş Selçuk, sevgi engel tanımaz sloganını ömrümüze sirayet ettirerek en güzel anları özel gereksinimli kardeşlerimizle yaşamanın mutluluğu içerisindeyiz dedi. İnönü Üniversitesi Rehabilitasyon Merkezi'nde Kızılay Kadın Teşkilatı çok özel bir programla özel çocuklar için özel bir program düzenledi. Kızılay Kadın Teşkilatı Başkanı Fatoş Selçuk da bu programın başkanı ve öncüsü diyebiliriz.
Biz Kızılay Kadın Ailesi olarak birçok etkinlik yapıyoruz ama bizler için en önemli olan etkinlik, e, özel gereksinimli kardeşlerimizin yer aldığı etkinliklerden çok keyif alıyoruz biz. E, neticede sevgi her engeli aşar ve biz bu mottoyla beraber e, özel rehabilitasyon merkezlerimizin tamamını gezerek çocuklarımızla, gençlerimizle güzel vakitler geçirmek istiyoruz. Bugün de o etkinliklerimizden bir tanesi için burada sizlerle beraberiz.
Malatya'ya geldiniz özel çocuklar için.
Ay, aynen öyle. Malatya'ya geldim. Kısa zamanlı geliyorum ben zaten. Her geldiğimde de çocuklarımızla beraber etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Kızılay Kadın Ailesi'nin yapmış olduğu etkinlik dallarından yalnızca bir tanesi. Kadınlarımız üzerine, kimsesiz çocuklarımız üzerine, çocuk evleri sitesi üzerine birçok etkinliklerimiz var. Ama söylediğim gibi sevgiye her engel açar mottosuyla buradaki etkinliğimiz en özel etkinliğimiz oluyor.
Çok teşekkür ederiz böyle bir etkinlik için.
Evet, buradaki atmosfer gerçekten yaşayanlar için çok farklı. Her gelen insanlar, dışarıdan katılan ilk gönüllülerimiz de bize bunları söylüyorlar. Ee, buradaki insanların kalbinin yumuşaklığını, saflığını, masumluğunu e, biz her an hissediyoruz ama dışarıda gelen insanlar çok çok etkileniyorlar bu durumdan.